Arkadaşlar merhaba. 24 Ekim 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Evet, şirketler bilançolarını açıklıyorlar. En son bugün SASA Polyester'in finansal sonuçları açıklandı. Saat kaçta bu sabah? Saat 7.41'de yayınlandı arkadaşlar KAP'ta. SASA ile beraber şurada sizlerle paylaşacağım. Kaç tane bilanço var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. SASA ile birlikte 8 şirketin finansallarını özetle hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Şimdi burada Vestel Beyaz güzel bilanço açıkladı. Aynı şekilde Otokar fena değil onun da bilançosu ama Vestel Beyaz çok çok iyi bir bilanço açıkladı. Sasa'nın da bilançosu fena değil ama borçluluk kısmı biraz fazla. Bu hususları sizlerle paylaşacağım. Şimdi SASA Polyester 5.3 milyar öncelikle net kar açıkladı bu son bilançoda. Bir önceki bilançoda 3.2 milyar şirket zarar açıklamıştı. Şu anda 5.3 milyar net kar açıkladı çeyreklik bazda. Geçen yıl 3. çeyrekte şirketin net karı 2.4 milyardı. Yani geçen yıl 3. çeyreğe kıyasladığımızda %120'lik bir artış var net kar kısmında. Satışlarına baktığımızda 10.8 milyarlık net satış yapmış bu 3. çeyrekte. Geçen yıl 3. çeyrekte net satış rakamı şirketin 8.4 milyar. Burada da geçen yıla göre %29'luk bir artış var. 2.4 milyar FAVÖK üretmiş. Geçen yıl 3. çeyrekte FAVÖK rakamı 1.3 milyardı. FAVÖK kısmında da %76'lık bir artış var. Kar marjını geçen yıl 3. çeyrekle kıyasladığımızda %28'den %49'a çıkarmış. FAVÖK marjını da %16'dan %22'ye çıkarmış. Yani SASA'da bu kısımlar pozitif arkadaşlar. Öz kaynak artışı da gayet iyi. Kar oranı da gayet iyi. SASA Polyester'de 2022 ilk 9 ay ve 2023 yılı ilk 9 aya baktığımızda net karı bu yıl 4.6 milyar net karı var. Geçen yıl ise ilk 9 ayda net karı 8 milyardı arkadaşlar. Bu son bilanço eklendiğinde bu yıl SASA'nın net karı 4.6 milyar. Yani geçen yıla göre net kar kısmında 9 ayda %42'lik bir düşme var. Net satışları geçen yıl ilk 9 ayda 24 milyardı. Bu yıl 2023 yılı ilk 9 ayda SASA'nın net satış rakamı 26,5 milyar. Burada geçen yıla göre %10'luk bir artış var.
Kar marjı geçen yıl ilk 9 ayda %33'tü. Bu oran %17.5'e düşmüş arkadaşlar. Son bir yıl FAVÖK'lere baktığımızda şu anda Sasa'nın son bir yılda üretmiş olduğu FAVÖK rakamı 5.2 milyar. Geçen yıl 3. çeyrekte Sasa'nın son bir yılda üretmiş olduğu FAVÖK rakamı 6.9 milyardı. Burada %24'lük bir düşme var. Net borç pozisyonu geçen yıl 3. çeyrekte 21 milyardı. Sasa'nın net borcu 52.9 milyara çıktı. Burada net borç kısmında %148'lik bir artış var. Ve bu kısımda bir artış olduğu için de net borcun FAVÖK oranı 3'ten 10'a çıkmış arkadaşlar. Yani buranın normalde 4'ün altında olursa iyi olur net borç FAVÖK oranı. SASA Polyester'de bu oran geçen yıl 3'tü. Şu anda son bilançoya göre 10 olmuş arkadaşlar. Yani özetle de fikirlerimi söylemem gerekirse ben Sasa'nın genel itibariyle bilançosunu beğendim. Güzel bir bilanço açıkladı. Zaten hisse fiyatı da uzun süredir baskılanıyordu. Yani hisse fiyatına da baktığımda SASA için ben görüşüm bundan sonraki süreçte olumlu arkadaşlar. Şimdi burada beğendiğim bilançolardan Vestel Beyaz'a bakalım. Vestel Beyaz oranlar gayet iyi. Net kar 2,5 milyar net kar açıkladı. Geçen yıl mesela 3. çeyrekte Vestel Beyaz'ın net karı 173 milyondu. Net kar kısmında %1341 oranında bir artış var. Net satışlarını 8 milyardan 13.3 milyara çıkarmış çeyreklik bazda. Net satış kısmında %62'lik bir artış var. FAVÖK'ünü 674 milyondan 3 milyar 87 milyona çıkarmış. FAVÖK kısmında da %357'lik bir artış var. Geçen yıl 3. çeyreğe göre kıyaslandığında burada kar marjını %2'den %18'e çıkarmış. FAVÖK marjını %8'den %23'e çıkarmış. Bu kısımlar Vestel Beyaz'da gerçekten çok iyi. Yılın ilk 9 ayına baktığımızda geçen yıl ilk 9 ayda şirket 1 milyar 439 milyon net kar açıklamıştı. Bu son bilanço eklendiğinde 2023 yılı ilk 9 ayda şirket 3,5 milyar net kar açıkladı. 9 aylar kıyaslandığında da burada %144 oranda bir artış var. Net satışlarını 21 milyardan 34 milyara çıkarmış 9 aylıklar kıyaslandığında. Burada da %63'lük bir artış var. Kar marjı da %6.7'den %10'a çıkarmış. FAVÖK'e baktığımızda da 2023 yılı bu son bilançoda yıllıkta 5.9 milyar FAVÖK üretmiş. Geçen yıl yılda 3.4 milyar FAVÖK üretmişti. 3. çeyrek finansalları açıklandığında. Burada FAVÖK kısmında %72'lik bir artış var. Net borcu Vestel Beyaz'ın 4.1 milyardan 4.8 milyara çıkmış. Net borcunda %16'lık bir artış var.
Sasa'da bu oran neydi? Sasa'da %148'lik bir artış vardı. Vestel Beyaz'ın net borç FAVÖK oranı geçen yıl 1.1'di arkadaşlar. Bu son bilançoda bu oran 0.8'e düştü. Çok çok iyi. Yani net borcuna karşılık şirketin üretmiş olduğu FAVÖK rakamı gerçekten çok iyi. Vestel Beyaz çok iyi bir bilanço açıkladı. Vestel Beyaz'ın bir grafiğine bakalım. Dün nasıl fiyatlandı? Dün 18.1 TL %2.5 yükselişte fiyatlanmış. Yani şöyle baktığımızda Vestel Beyaz 26 Mayıs'ta 9 TL, şu anda 18 TL, %100 artmış. Şu çanağın boyuna da şurada bir bakalım nereye denk geliyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak 24 TL, oraya olan mesafede %34'lük bir mesafe var Vestel Beyaz'da. SASA Polyester dün tavan kapatmış olması lazım. SASA 9.9 tavan. Yani Sasa'ya baktığımızda prim değil, zaten diplere çok çok yakın. Şurada Sasa'nın daha da altına düşmediği bir 39.4 seviyesi var. 42 TL zaten bu hisse için çok iyi fiyatlardı diye düşünüyorum. 200 günlük hareketli ortalamanın da altında fiyatlanıyordu. 50 TL 200 günlük hareketli ortalama ve SASA ile ilgili durum böyle arkadaşlar. Dün açıklanan bilançolarda Otokar'a bakalım. Otokar'da da 742 milyon net kar açıkladı şirket. Geçen yıl net karı 3. çeyrekte 57 milyondu. Otokar'da da burada net kar kısmında %1185'lik bir artış var. Net satışlarını 1.4 milyardan 6.5 milyara çıkardı. %343'lük bir artış var. FAVÖK'ünü 36 milyondan 1 milyar 434 milyona çıkardı. FAVÖK kısmında da Otokar'da geçen yıl 3. çeyreğe göre %3830'luk bir artış var. Kar marjını %3.9'dan %11.3'e, FAVÖK marjını da %2.4'ten %21.95'e çıkarmış gözüküyor arkadaşlar. Şimdi geçen yıl ilk 9 ay ile 2023 ilk 9 ay kıyaslandığında net karı geçen yıl ilk 9 ayda 600 milyondu. Son bilançoda net kar 508 milyon olmuş. Burada %15.3'lük bir düşme var. Net satışlarına baktığımızda geçen yıl ilk 9 ayda 5.1 milyar net satışı vardı Otokar'ın. 2023 yılı ilk 9 ayda 12.9 milyar net satış rakamına ulaşmış. Burada da %152'lik bir artış var. Kar marjı ilk 9 aylar kıyaslandığında %11.7'den %3.9'a düşmüş arkadaşlar. Buradaki ana sebep net kardaki düşüşün arkadaşlar 2023 yılı ilk çeyrekte Otokar 514 milyon TL net zarar açıklamıştı. Bundan dolayı 2023 yılında 2022'ye kıyasla ilk 9 ayda bir düşme var ama bu bilançoda ciddi bir toparlanma olduğu da görülüyor arkadaşlar. Şimdi FAVÖK'lere baktığımızda son bir yılda Otokar 2.2 milyar 398 milyon FAVÖK üretmiş. Geçen yıl 3. çeyrekte ise son bir yılda üretmiş olduğu FAVÖK 1 milyardı. Burada %137'lik bir artış var. Net borcu 4.4 milyardan 8.7 milyara çıkmış. Net borçta da %95'lik bir artış var. Net borcun FAVÖK oranı 4'ün üzerindeydi. 4.4'tü. Bu oranı 3.6'ya Otokar düşürmüş. Genel itibariyle ben Otokar'ın da bilançosunu beğendim arkadaşlar. Bilançosunda geçtiğimiz dönemlere göre ciddi bir iyileşme olduğu açıkça görülüyor. Diğer finansalları Tatgıda, Margün Enerji, QNB Finansal Kiralama, Europen Endüstri ve Marmaris Altın Yunus. Bunların finansallarını da ayrı videoda sizlerle paylaşayım. Video çok fazla uzamasın arkadaşlar. Şirketlerle ilgili de Europap Tezol Kağıt yeni kağıt fabrikasında 30 gün içinde üretime başlamayı planlıyor. Fabrika binasında tüm altyapı, mekanik ve montaj çalışmaları tamamlanmış arkadaşlar. Bugün açıklanması beklenen finansallarda TAV Havalimanları var, Türk Traktör var, Yapı Kredi Bankası var ve Ereğli'nin de belki bilançosu açıklanabilir. 23-27 Ekim 2023 tarihleri arasında Ereğli'nin finansallarının açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.